Hayati herkes gidiyor Mersin'e, sen gidiyorsun tersine oğlum ya. Ama aşağıda da öne doğru gidiyorsun gibi görünüyor. Allah Allah arkadaşlar bu terste bir işlik yok mu? Pardon, bu işte bir terslik yok mu? Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Herkese selam, Roblox'a devam. Videodayız. Lan dur lan, clicker açak lan dur. Clicker açtık. Tıkla. Lan lan ne çabuk bitti lan. Oğlum yarış mı başladı lan? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Koşuyoruz. Koştur oğlum Hayati. En dış kullardan. Lan oğlum clicker'ı. Clicker'ı durdurduk mu lan? Bir dakika. Çalışıyor mu lan clicker? Hop. Clicker çalışıyor, bir dakika ya. Ay. Clicker'ı durdurduk tamam. Lan ne oluyor dedim. En dış kullardan Kabasakal Hayati geliyor oğlum, ben çok yavaş koşuyorum ya. Oha adam ne biçim koşuyor lan? Oğlum niye ben bu kadar yavaş koşuyorum ya? Bu böyle olmaz Hayati. Bu böyle olmaz. Anam çok pahalı lan. 5K wins ne kadar? Lan 215K olur mu lan? Oğlum çok pahalı lan. Shop'tan VIP alsak ne olur? Artı 25 win, artı 15 chat tak falan filan. 2x win falan. VIP alalım ya. Lan oğlum paramız yok lan. Nereye VIP alıyorsun lan? Boost mu? 25 artı 2 win 15 minut. Acaba hangisi iyi ya? Oğlum çok yavaş koşun oğlum hayat lan. Rezil ettin lan bizi. Oğlum kimse kalmadı lan. Çevremizde kimse kalmadı oğlum. Herkes bizi geçti ya. Hayati herkes bizi. Video diyelim bari. Sen koş lan, koş lan. Ben buradan yazı yazıyorum. Video abicim. Like abone. Like olun, abone olun arkadaşlar. Hayati çok kötü koşuyorsun ya. Vallahi çok kötü koşuyorsun canım benim ya. Oğlum neredesin lan? Şuradasın herhalde. En arkadan hiçbir görünmüyorsun bile ya Hayati. Vallahi görünmüyor ya. Bu kadar yavaş koşulmaz arkadaş. Bu kadar yavaş koşulmaz ya. 2.7 mi? Ya oğlum Hayati çok yavaş koşuyorsun. Bunun daha hızlı bir yolu yok. Of, adam önümden öyle bir kaçtı ki. Lan şuna bak hele nasıl hızlı koşuyor lan. Ben nasıl böyle hızlı koşacağım ya? Aha. Geber oğlum Hayati. Rezil ettin bizi. Oğlum bizim Robux'umuz mu yok ya? 5K win alsak. Yok. 100 win alsak. Buy Robux diyor ya. Lan Robux'umuz yok lan. Allah Allah. Neyse şuradan clicker açak. Tıklama tıklama başlıyor mu? Abone artı like hadi.
Tıklama başlasın, hemen başlayalım arkadaşlar. 4, 3, waiting to race. Lan ay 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 dur, fazla kımıldatma Hayati dur. Aha tıkla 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 yapıştır. Abicim birazdan yazacağım, şu clicker'ı kapatayım ondan sonra yazacağım sana. Yapıştır yapıştır yapıştır. Haydi hadi oğlum. Oğlum çok yavaş lan, benim biraz sıfırı gösteriyor lan. Lan arkadaş niye benim biraz sıfırı düşürüyor gösteriyor? Hadi oğlum Hayati ben de basayım. Hadi bozmamız. Allah be, F6 kapat. Hop. Oo neyse bu sefer iyi koşuyoruz ya. Neyse sen koşarken ben de arkadaşlarla sohbet edeyim. Lan geri geri mi koşun? Hayatı ne oldu lan? Hayatı nasıl koşsan? Video. Oğlum sanki ayaklarını geri geri atıyor lan bu. Hayati. Daha 3. bölümdesin Hayati ya. Zıpla lan zıpla lan. Belki bir şeyler olur ya. Arkadaşlar çok kötüyüm ya. Allah Allah lan Robux'umuz yok mu bizim ya? Benim Robux'um vardı. Robux'um nereye gitti? Bay Robux diyor ya. Yok babacım yok. Hadi devam et. Neyse Hayati koş. Adamlar bize fark atıyor ya. Vallahi fark atıyor. Neredesiniz lan? Lan ben neredeyim? Şu aşağıda neredeyim? Aha şuradan sakalımın ucu göründü lan. Vallahi sakalımın ucu göründü ya. Oğlum Hayati. Çocuklar sana fark atıyor. Adam bana 2 kere tur bindirdi lan. Bir dakikada 2 tane tur bindirdi arkadaş ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Ha? Bakın arkadaşlar şu köşede sağda üstte şurada şeyimiz var. Buradan abone oluyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra şu alttan da like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz işte. Evet. Devam ediyoruz koşmaya. Tere tere lay lay. Koş koş Hayati, belki kilo verirsin. Bu göbekleri eritirsin. Koş. Lan ne oldu lan? Oyun dondu sandım lan. Hadi oğlum. Lan oğlum sanki bu geri geri koşuyor lan. Bunun ayakları niye böyle? Abi bu geri geri koşmuyor mu? Ben mi öyle görüyorum ya? Hayati herkes gidiyor Mersin'e, sen gidiyorsun tersine oğlum ya. Ama aşağıda da öne doğru gidiyorsun gibi görünüyor. Allah Allah arkadaşlar bu terste bir işlik yok mu? Pardon bu işte bir terslik yok mu? Oğlum Hayati. Çünkü yok. Oğlum doğru yön neresi lan? Heh. Allah! Ayağım takıldı düştüm lan. Yok ya bu böyle olmayacak ya. Claim diyelim şuradan. Oğlum kod mod yok mu lan? Kod verin lan. 800 Robux mu? Lan kod verin lan. Oğlum kod yok mu lan kod? Kod yok mu? Bu ne oğlum, koşamıyoruz oğlum ya. Allah Allah. Tereren.
Dın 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 dın. Dayı video mu? Evet. Evet, videoda kod ver kod. Klikleme başladı mı klikleme? Dur. Hop. Oğlum hayat hadi. Yapıştır oğlum. Yapıştır yapıştır. En iyi ben klikleyeceğim. Clicker'la beraber. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum bassana lan. Oğlum çok hızlı basıyorum ben. Hadi hadi oğlum. Hadi hadi hadi. 100.000 hadi 1000 1000 2000 3000 speed. Lan çok yavaş hemen bitti ya. Hop. Vallahi hızlı koştuk bu sefer. Oğlum Hayati. Yapıştır oğlum Hayati. Oğlum koşunca sen şey mi oluyorsun, yavaşlıyor musun? Anlamadım ki arkadaş ya. Sanki sonradan yavaşlıyorsun ya. Geçeceğim lan seni, bekle. Arkadaşım. İz bırakıyorsun arkadaşım. Gel buraya. Geçeceğim. Geçiyorum. Geçmeliyim. Geçtim ulan. Vallahi geçtim seni. Evet işte bu. Dayıdan beklenen performanslar. İçecek mi içecek yok mu? Şöyle bir Red Bull bir şeyler içsek de koşsak uçsak ya. Det det det. Oğlum hayata koş lan. Şu gözlüklü arkadaş kimse valla fena koşuyor ya. Aha o adam mı beni geçti lan? Oğlum çok hızlı gidiyorlar ya. Hadi oğlum ya. Oğlum hayat yine geri geri koşmaya başladın ya. Bak. Bozuldu yine ya. Hayatı bozuldun yine lan. Oğlum Allah Allah, bu işte bir terslik olmalı ya. Hayati ne yapıyorsun? Bak ha, bu tarafa doğruymuş Hayati ya. 120 wins. Koş. Heh. Allah Allah lan diyorum bu işte bir terslik var ya. Aa bak ya. Böyle yandan bakınca şey gibi oluyorum ya. Geri geri koşuyorum gibi oluyor ya. Lan süre ne kadar kaldı lan? Evet koş. Hadi oğlum. 6. bölge. 6. sektör. Koş oğlum. Tekleme lan. Kara göründü lan. Lan göründü lan. Lan oğlum çok yakın. 10. bölgeymiş lan. Koş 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 koş. Hop. Onun içinden geçtik. Yaşasın. 11'e yetişir miyiz? Hadi oğlum Hayati. Zıpla oğlum. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Yapıştır oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya, başarırsın sen bunu. Hadi hayat. Hadi hayat. Hadi hayat. Yoruldum lan. Nefes nefese kaldım oğlum ya. Oğlum bu... Allah. Aha takla yattık yine ya. Oğlum yine çermeyi taktılar ya. Hiç şeyimiz de yok bizim. Allah Allah. Robux'umuz da yok. Bir daha bu oyuna Robux alıp geleceğim. Cebime paramı koyar gelirim arkadaş. Bu böyle olmuyor. Cebimize parayı koyacağız, geleceğiz. Aha. Klikleme başlayacak arkadaşlar. Bu son koşuşum. Burada çok iyi klik yapmam lazım. Ben şuradan hemen klik yeri açayım. Dayım bir dakika. Bir dakika dayım.
Parmaklar hazır mı? Abi clicker gel. Clicker işte lan, clicker yok. Ora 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 yapıştır. Artı 11, artı 21, artı 31. Hadi lan, hadi lan. Lan oğlum hayatı hızlı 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 hızlı. Yapıştır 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 parmaklar. Lan orada bir hızlı basıyor, sonra geri duruyor ya. Ha şey de kapattık, göremiyoruz. Hızımızı da göremiyoruz. Lan çok çabuk bitti. 6 5 4 3 2 1. Niye lan oğlum? 4 3 2 1. Koş. Clicker hala açık. Lan ay ay zapt edemiyorum hayatı, bir dakika lan clicker'ı kapat. Of. Sağa sola çarpınca duman çıkarttık lan. Vallahi 1.2 kaldı ha. Vallahi süper. Kendimi görebiliyor muyum acaba? Şunu açayım bakayım. En dış kulvardan Bolt Pilot geliyor. Yok. Bolt Hayati geliyor. Oğlum benim yüzüm niye önde değil? Niye ben en arkada görünüyorum? Oyun. Beni niye en arkada gösteriyorsun arkadaş? 4'ü geçtik. Evet. 4. sektörü geçtik. 10. sektörü geçecek miyiz? Hadi bakayım. Hadi oğlum Hayati. Bu sefer geri geri yok. Hep ileri. Hep ileri. Hep ileri. Sakın atma adım geri. Hadi bakayım. Aradan bir yerden görünüyor mu lan? Ben neredeyim lan? Herhalde şu sarılının arkasındayım ya. Neredeyim ben? Beni gören var mı? Ben göremiyorum da. Oğlum şu ikisinin arasında mıyım ya? Şu mavi saçlı, mavi saçlıyla şu kulaklıklı çocuğun arasındayım. Aha şuradayım, şurada bak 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 arada. Oğlum beni niye öne almıyorsunuz ya? Niye ben arkadan gidiyorum? Allah Allah. Görürsün sen oyun. Bir dahaki sefere ben sana bir Robux yatırayım da ondan sonra görürsün. Hadi oğlum hayat. Hadi oğlum hayat. Hadi oğlum hayat. 40 saniye kaldı. Hadi oğlum hayat. 2.7K high score. High score'u geçmem lazım. Biraz önce de 2.7 idi. Bu 2.7'yi geçmem lazım. 30 saniye içerisinde şurayı kapatalım, görmeyelim. Görünce stres oluyorum arkadaş. Heh, stres olmadan devam et oğlum hayat. Hadi oğlum hayat. Zıpla, zıpla. Ceylan gibi seke seke. Seke seke git Hayati. Devam et. 1.2K top speedinle. Aha 25'i geçtik valla. Vallahi bu sefer büyük bir şey geliyor. Win geliyor. Hop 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 hop. İşte bu. Kaç saniye kaldı acaba? 10 saniye falan kalmıştır. Bir sonrakine geç lan. Ne olur lan. Hadi lan. Ayağına bir çelme takmadan. Hadi. Iy, deme. Hadi. Allah be. Yine olmadı ya arkadaş ya. Kaça kadar geçtik ona da bakmadık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dayınızın zaten böbrekleri yetmez artık bundan sonra. Dalağı yetmez, dalak ne böbreği ya. Dalağı yetmez bundan sonra. Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sonradan geldiniz ama hoş geldiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.